3 senelik bir anlaşma yapmamız lazım. Herkes yani vermiyorlar. Buradaki tarımdan gelip de ilgilenen de yok, soran da yok. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, herhangi bir isteğiniz, bir sıkıntınız, bir derdiniz var mı diye bir soran yok bize burada şu an için. Kızlar en azından ceyiz paralarını burada kazanıyorlar. Evlerine bir katkıda bulunuyorlar. Bir evde 3-5 kişi varsa bu onlar için bir gelirdir. Yani bu memleketimiz için, burası için bir katkıdır.
Burada çalışıyoruz, çok memnunuz. Evde boş kalıyorduk. Neredeyse burada çalışıyoruz, paramızı kazanıyoruz. Çok güzel bir ortam. Eğlenceli çalışıyoruz işte. Böyle. Eşya alıyoruz. Anneme babama yardım ediyorum. Destek veriyorum.
İlimizde bakanlığımızın verdiği hibelerle kurulan yaklaşık olarak 7000 dekar alanda basınçlı sulama sistemleri çalışması var. Bu 7000 dekar alanın dışında ayrıca çiftçinin kendi eliyle yaptığı sulamalarla beraber basınçlı sulama sistemleri miktarı 14.000-15.000 dekarları bulabiliyor. Bu basınçlı sulama sistemleri alanı daha çok sebzecilikte değerlendiriliyor. İlimizde sebzecilikte kullanılan 16.000 dekarlık bir alan var. Bu alandan yaklaşık olarak 10.000 ton civarında domates istihsali yapılıyor. İşte bir 4.000 ton civarında karpuz istihsali yapılıyor. 5300 ton civarında patates üretimi yapılıyor. Diğer taraftan beyaz lahana dediğimiz özellikle Erciş bölgesinde de yaklaşık olarak 5000 ton civarında bir istihsal yapılıyor. Çiftçilerimiz özellikle büyük alanlarda üretim yapan ve bu işi bilinçli olarak gerçekleştiren dışarıdan bazı çiftçilerimizin Van'daki bakir alanı, bakir arazileri bu hususta kullanmalarından sonra onların bu hususta elde ettiği başarıları ve sezon içerisinde elde ettiği kazancı gördükten sonra bu faaliyete olan ilgi, sebze üretimine, yetiştiriciliğine olan ilgi artmış durumda. İlimizin özellikle kimyasal bakımından da kirlenmemiş olması, topraklarının hem kimyevi gübre kullanımı hem ilaç kullanımı bakımından bakir olması sebebiyle de ilimizde yapılan sebzecilikte birim alandan daha yüksek verim elde edilebiliyor.